Yapıştıralım mı?
Aynen öyle.
Hadi.
Yapıştır abi.
Dream Car Turkey Erdal, ne haber? Süper bir kilometre cimrisini bize bulmuşsun. on yedi bin kilometrede Honda S iki bin iki bin yedi model arkadaşlar. Efsane Honda S iki bin ve de bu düşük kilometrede pırıl pırıl orijinal bir araç. Bunu nereden buldun peki ya?
Abi.
Sen bir yandan da tabii böyle alıyorsun, satıyorsun vesaire, takılıyorsun biraz.
Aynen öyle. Benim normalde kendi işim beyaz eşya sektörü ve iklimlendirme. Otomobil tamamen hobi. Plaka ezberlerdim ben küçükken. <laughs> Yani bu <laughs> şey oradan geliyor.
Çok iyi.
Veya işte bir araba olduğu zaman elli altı altmış dört yoktu. Ben vardım. Ya işte şunda kaza var mı? Bunda kaza var mı? Bildiğim bir şey var. Böyle geçti zamanımız. S iki bini de yine bir sondaj faaliyetinde denk geldi bu otomobil. İlk sahibindeydi. Sonra ben bu arabaya talip oldum. Buradan da ona selam olsun. Trabzon'dan e, Alper Akkoç diye bir abim var. Ona sordum. La ne diyorsun dedi. O arabaya dedi ben peşindeyim. Bırak dedi. Başka işin yok mu senin falan. İyi dedim abi, sıkıntı yok yani. Sen dedim şey yap. Ankara'da bir abimizdeydi. Bizden yaşça büyük. O da Honda sevdalısı. Motosikleti var işte. S iki bini falan vardı. Tabii yıllar süren bir flört sonucu en son araba Alper abi bu otomobili aldı. Daha sonra bir kaptan arkadaşımıza verdi. Ondan da bizde bir E doksan üç M üç vardı. İşte bir takas ettik, değişiklik olsun dedik. Bizim jenerasyon biraz arabalardan çabuk sıkılıyor. Yoksa problem olduğundan başka bir şeyden değil.
Tadına bir bakmak istiyor hepsinin farklı farklı.
Yani hani aynen öyle. Hayat kısa, bir gün o da bugün. Yani yarına çıkacağımızın garantisi yok. İmkanlar el verdiği koşulda değişik otomobillere binmeye çalışıyoruz. Yakalamaya çalışıyoruz.
Ama kralını da bulmuşsun.
Yani bunu da öyle bir denk getirdik.
Vallahi. Yani her ne kadar bu araçları ülkemizde adeta rezil kepaze etmiş olsalar da orijinal kalmış araçları da bulmak gerçekten mümkün. Ben biliyorum böyle yirmi yirmi beş otuz binde çeşitli araçları ama on yedi bin olarak bundan daha düşüğünü ben görmedim. Sen gördün mü? Bu işte de çok ilgilisin sonuçta.
Yine ilk sahiplerinde birkaç tane daha otomobil var. Onların da kondisyonları ve bakımları gayet iyi durumda. Şimdi çok göz önünde olduğu zaman hani otomobil sahiplerini de taciz ediyorlar. Mesela bir tane doktor bir abimiz de var. Bir tane bir hanımefendi de var. İlk sahipleri. Yani dışarıya çıktıkları zaman hemen yarasa gibi üstüne atlıyorlar. Satar mısın, satar mısın?
Satılık mı?
Aslında hani satarım dese de soran kişinin affedersiniz alacak durumu yok. Sadece gaz vermek amaçlı karşı tarafa böyle soru yönlendiriyorlar. Bu da insanların canını sıkıyor. Yani adam eşiyle, kız arkadaşıyla, kızıyla, çocuğuyla bir yere gidecek.
Doğru.
Hani sürekli bir taciz. Arabayı satar mısın? Affedersin dayı bir yanlar mısın? Bir gazlar mısın falan.
Bu tarz şeyler geliyor.
Diyelim tamam satıyorum. Şu kadar fiyatlasa da ya çok çok dedin deyip çıkar.
Tabii çok diyor yani hem, hem Ulusoy'dan olsun, hem en önden olsun, hem cam kenarı olsun.
Bir de öyle de bir şey var yani böyle. Aynen. Aynen. Bir ölücü tayfa var böyle. Hem çok yapışıp hem böyle fiyatına da çok şey.
Aynen öyle.
Çok istiyorsan zaten bastır alırsın arkadaş.
Kesinlikle.
Çünkü bu araçların fiyatlarını temizse satıcı belirler. Alıcı değil. Ne kadar piyasası? İyi piyasadan bahsetmişken.
Pandemi döneminde otomobillerin fiyatı iki katı arttı. Şu an hani tabiri caizse patlak bir araba dört yüz liradan selamünaleyküm diyorlar.
Of be. Şaka gibi ha.
Ee, iyi bir araba da sekiz yüzleri, sekiz yüz ellileri, dokuz yüzleri zorluyor yani.
Öf, öf, öf. Yurt dışına da çok değerlendi.
Evet.
Mesela yurt dışında sıfır kilometre olanları yavaş yavaş çıkmaya başladı. Ben de takip ediyorum onları. Yani bu S iki bin dünyanın her yerinde ciddi bir talep olan özel bir araç. Senin araçta motor sistemi, işte egzoz sistemi vesaire standart. Yani stok dediğimiz şekilde değil mi?
Aynen öyle. Fabrika çıkıştı. Ekstradan S iki bine en çok yakışan V üç dediğimiz jant var. O da orijinal yetkili servisten alınma zaten.
Hı hı.
Sıfır. Coilover var ayarlı. Ve kule gergisi var. Bunun haricinde
Anladım. İstersen arabayı yükseltebiliyorsun. Şu an basıktayız.
tabii tabii. Şu an basıkta bu görüntü amaçlı. Biz bu arabayı zaten çok kullanmıyoruz. Garajda yatıyor.
Araba müthiş sıkı ya. Yani o kilometresi var ya.
Evet.
Hemen kendini belli ediyor. Tıkırt yok, tıkırt yok.
Yani aşağı yukarı otuz seneye yakın bir tasarım ve malzeme kalitesi var.
Aynen. Onu da söylediğin iyi oldu. doksan beş yılında zaten sen de bahsettin, kendi konuştuk aramızda. doksan beş yılında konseptiyle çıkıp ondan sonra doksan dokuz yılında vücut buluyor arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ete kemiğe bürünüyor ve iki bin dokuza kadar da tam on yıl bu araç üretiliyor. Yani çok büyük bir süre.
Aynen öyle. Türkiye'deki otomobiller iki bin motor, yani iki sıfır olanları, ama A P birler, işte A P iki Türkiye'de yok ama makyajlı A P birlere A P iki deniliyor.
A P birler yani.
Yani öyle kabul edilmiş. Yurt dışındaki A P ikiler iki nokta iki motorlu.
Şimdi motor demişken şöyle hemen ben kısaca bahsedeyim. iki litrelik üstten çift egzantrikli VTEC dediğimiz çok güzel bir değişken sübap zamanlaması sistemine sahip bir motor var arkadaşlar. Ve atmosferik bir motor, yani doğal emişli, herhangi bir şekilde aşırı besleme sistemi bulunmuyor bu motorda. Ve de ürettiği güç de bunlarda iki yüz kırk iki P S'ti galiba.
Aynen öyle. Ya bazı arabalarda iki yüz otuz yedi çıkmış, bazılarında iki yüz kırk yedi, yani bir aynen ortalaması iki yüz kırk bunun.
Ee, aynen. iki yüz kırk diyebiliriz ortalama. Tork da ortalama iki yüz sekiz iki yüz on, iki yüz on Newton metre civarında.
Aynen.
Ve de şimdi litresine göre, hacmine göre baktığın zaman litre başına hani iki yüz kırka göre konuştuğumuz zaman yüz yirmi P S bölü litre, inanılmaz bir e, güç hacim oranı. Bu acayip bir şey arkadaşlar.
Motosiklet gibi bir şeyi var otomobilin yani.
Aynen. E, şeye baktığın zaman ağırlık da bin iki yüz kilo civarında, iki yüz P S bölü ton.
<laughs> Aynen bin iki yüz.
Bu da inanılmaz bir değer.
Tabii tabii.
Yani bu araç bir nevi böyle yarış aracı gibi bir şey arkadaşlar. Zaten insanlar o yüzden çok sevdi. Performansı, müthiş devir çevirebilmesi.
Vites geçişleri, şanzımanın değerleri.
Evet. Altı ileri bir manuel şanzıman var.
Aynen öyle.
Onu da belirtelim. Bir nevi pist, bir nevi yol aracı. Sert bir araç.
Kesinlikle.
Zaten e, hissettiriyor bunu. Dediğin gibi vites geçişleri çat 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 böyle hızlanırken de göreceğiz.
Aynen öyle.
Biraz tecrübe gerektiriyor bu aracı kullanmak. Güç fazla, çekiş arkada.
Kesinlikle.
E, yarış karakterli bir araç olduğu için iyi bilmek gerekiyordu.
Bu arabanın şakası yok. Çok güzel bir otomobil, keyifli bir otomobil ama bilinçli kullanılması lazım. İşte hani çocuğum istiyor, yeğenim istiyor, torunum istiyor, oğlum istiyor. Bu tarz diyaloglara girip tamam ya kaç para bu araba alalım bir tane denilmemesi gerekiyor. Arabadan uçan, altında kalan, Ankara'da iki tane kardeş vardı.
Kalta kalan.
Beton firması sahipleri yanlış hatırlamıyorsam. Onlar ikisi beraber can verdiler. Kaza yaptılar S iki bin'le.
Aynen.
Geçen sene Maslak'ta yine bir arkadaşımız, Allah rahmet eylesin, dereye uçtu araba, kanala, vefat etti S iki binde.
Yine S iki binde. Evet.
yetmişli yıllarda Honda'nın ürettiği S beş yüz, S altı yüz ve S sekiz yüz modelleri var. Onların da hepsi altı yüz, sekiz yüz ve beş yüz C C olarak S beş yüz yani beş yüz C C, S altı yüz altı yüz C C.
Kay, Kayıkar falan grubunun sportif versiyonları yani onlar.
Aynen öyle. Bu da S iki binde iki bin motor olduğu için S ve iki bin yan yana gelmiş. Öyle bir isim verilmiş buna da. Motor ortaya konumlandırılmış. Kaputa baktığınız zaman bu arabada bir V sekiz, V on, belki V on iki bile sığabilir düşüncesi var.
Evet, bize yakın. Aynen. Sığdırabilirsin.
Yani dışarıdan baktığınız zaman öyle.
Doğru.
elli elli müthiş bir oranı var. Çok fazla otomobilde olmayan.
Evet. Genelde B M W'lerde alışık olduğumuz bir orandır bu.
Tabii.
Bu araçta da aynen yakalanmış. O da çok güzel bir şey. Zaten bu viraj dönüşlerinde vesaire zamp gibi yapışıyor.
Tabii.
Tak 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 mesela örnek şekil bir A diyorsun.
Aynen şöyle mesela. Girdiği gibi çıkıyor.
Aynen. En ufak bir şekilde savrulma hissettirmiyor. Arkadan da hissettirmiyor.
Kesinlikle.
Lastiklerin de iyi anladığım kadarıyla.
Evet, yeni.
Araba
Normalde bu arabada şey iki bin altı yılının lastikleri vardı. <laughs> Biz tabii hamur, tabii tabii hamur durumundan dolayı jantları da değiştirince onları da değiştirdik.
ilk lastikleri. Şimdi bu araçta zaten yapılabilecek en büyük hatalardan bir tanesi Kötü lastik veya eski lastik kullanmak. Zaten böyle tutuş anlamında birden kendisini kopartabilecek özelliklere sahip.
Tabii tabii.
İşte orada kopartırsın o lastik, çünkü bunun gücünü karşılayamayacak düzeyde bir performans gösterdi. Yani bu arabayla uçarsın işte.
Aynen öyle. Belki bir kere işine yarar, o da seni kurtarır.
Bitti. Zaten lastiğin olayı o arkadaşlar.
Aynen öyle.
İyi lastik bir kere belki senin de çok güzel değindiğin gibi iş yapar. Ondan sonra orada kurtulursun. Bir de performans verilerinden bahsedelim. Yani o kadar söyledik şöyle böyle işte <laughs> yok ağırlık, güç ağırlık, güç hacim bilmem ne.
altı altı buçuk saniye arasında sıfır yüzü var bu otomobilin.
Bindiğin zaman araç hemen hissettiriyor. Diyor ki ya diyor ben diyor farklı bir aracım diyor.
Aynen öyle.
Tamamen sürücü odaklı ve buralara kadar taşmamış.
Kesinlikle.
Şurada hemen bir böyle parmak ölçüsünde direksiyondayken şöyle tık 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 müdahale edebileceğin şey de iki tarafta da orada, burada.
Aynen öyle. Şimdi direksiyon bile arabayı boş çektiğimiz zaman çok büyük gözüküyor ama içine bindiğin zaman şöyle yani.
Evet. Bir de öyle lüzumsuz bir kullanıcıyı fazla yoracak bir şey yok.
Tabii tabii.
Havalandırma tamamen manuel.
Aynen öyle.
İşte gördüğün gibi burada. Ondan sonra aynen zaten böyle bir araçla olması gereken şey o bence.
Analog klima var.
Burada normal bir C D çalarımız var.
Yani C D çaları var. Burada onun kontrol düğmeleri var. Ee, sürücüyü yormamak adına.
Evet, çalıştırma o taraftan zaten.
Tabii tabii. Çalıştırma buradan. Ama bu sadece çalıştırıyor. Stop ederken anahtarla kapatmamız lazım.
Stop ederken anahtardan yapıyorsun.
Burada bir ayna ısıtma var.
Oo. Sese bak sese. <laughs> Normal standart egzoz sistemi olmasa rağmen canavar canavar.
Tabii tabii.
Şurada da güzel virajlar var. Be yapıştır be Erdal ya.
Aynen.
Hakkını ver bakalım şunu ya. Boş da. Yolda yol yani ha. <laughs> Yılan yılan. Hiç en ufak bir şey yapmıyor ha.
Tıs.
Giymişim sanki. Ne var biliyor musun bu arabada? Aynen bu eski jenerasyon B M W'lerin o hissini alıyorum ben.
Aynen öyle abi.
Yani gidişi işte ses olarak değil, farklı tabii ki de, ama o giymişçesine kullanıyorsun ya, onu aldım ben.
Tabii tabii.
Resmen onu aldım yani.
Yani otomobile oturduğun zaman aslında otomobil seni olaya hazırlıyor.
Evet, sanki şöyle bütün noktalarıma takmışsın böyle, o sensörler var, tık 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 her şeyi anlıyor gibi hareket ediyor.
Aynen öyle. Şimdi buradan <laughs> yanlış anlaşılmasın. Evli erkekler bu hareketleri çok yapıyor. Bazen işte hanımlarla anlaşamıyoruz veya işte fikir ayrılığı oluyor. Bir konuda tartışıyoruz falan. Ben çok polemiğe girmiyorum.
Atlıyorum arabaya. Şöyle bir yarım saat gidiyorum, geliyorum. Her şey bitiyor. Bu otomobil de aslında öyle bir otomobil.
Aynen, şöyle rahatlıyorsun. <laughs>
Yani antidepresan gibi, öyle düşünün yani.
Doğru. Şu sakinleştirici alıyorsun yani.
Aynen öyle. Ondan sonra onu geliyorsun eve. Efendim hayatım, hiçbir şey yokmuş gibi.
<laughs> Çok güzel.
Yemek yer misin, su içer misin?
Çok iyi. Aynen öyle. Evet ya, bahtımdan mıdır nedir, kasisle başladım ha. <laughs> Bakar mısın? Süper ya, süper. Hakikaten dediğim gibi giymiş gibi gidiyoruz. O derece ya, vallahi billahi.
Kesinlikle. Bir yarış tulumun eksik bu otomobille.
Bir yarış tulumu çok güzel, aynen.
Aynen öyle. Bu otomobil ama fren istiyor. Öz eleştiri yapmak gerekirse.
Fren istiyor mu diyorsun?
Tabii. Bazı arkadaşlar yakıt falan soracaklardır. Yani bu otomobiller içinde,
Ha, aynen, güzel söyledin. Yakıt konusuna girelim bir de.
yani bu otomobiller ortalama tabii performanslı kullanımı var. İşte katalitiği iptal olan, düz boru geçilen, egzoz takılan vesaire var ama hani biz şöyle diyelim, günümüzde de nereden baksan yedi sekiz, yedi nokta dokuz <clears throat> liralarda benzinin litresi. Yine bir lira civarında bu otomobillerin yakıtı var.
Ama yani nasıl? Herhalde böyle yavaş yavaş kullanımda değil de ortalama ya da biraz performanslı.
Ortalama yani İstanbul trafiği diyelim. Şimdi burada bir bölüm oluyor, arabayı kullanabiliyorsun. Bir bölüm oluyor, dur kalka giriyorsun. Hani biz bu otomobille çok dur kalklık bir trafiğe girmiyoruz. Bir yere gidip gelirken saatler belli yani. Ya erkenden çıkacaksın ya akşam. Ama sakin kullanımda bir lira civarında bir yakıtı var. Bu otomobille uzun yol yapan arkadaşlar var. İşte <clears throat> Antalya'dan İstanbul'a gelen, Trabzon'dan gelen, orada da arkadaşlarımız var. Birçoğu bir noktadan sonra arabayı çekiciye veriyor aslında. <laughs> Yani yol çekilmiyor.
Ha, yani çekilmiyor.
Hele de böyle boyu falan uzunsa. Ama dur kalk yapıp böyle mola falan verip gezmek de keyifli.
<laughs> Doğru.
Ama hani bir noktadan sonra bu diğer arabalar için mesela spor koltuklu M üç de olsa, işte Ferrari de olsa, Lamborghini de olsa onlar da yoracak. Bu otomobil de öyle yani. Hani içi kısıtlı bunun. Koltuğu istediğin gibi tam geri yatıramıyorsun. Belli bir açıda duruyor.
Evet.
Onun haricinde yani bagajı kendine göre yeterli. Tabii ufak ama.
Erdal'cığım sana da çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir video oldu.
Rica ederim abi, ne demek. Biz de çok keyif aldık. Ee, Fatih abi iki kişi olduğu için getiremedik.
<laughs> Aynen.
Fatih Ağaoğlu da bizle beraber. Ona da selam olsun.
Onunla da inşallah bir gün.
Aynen öyle. Yani
Onda şefa. Onda inanılmaz bir otomobil kültürü var.
Mercedes'tir, kamyondur, traktördür, vidanjördür, hiç fark etmez yani.
<laughs> Dört tekerlekli olsun yeter bize arkadaşlar.
<laughs> Aynen öyle. Aynen öyle. Yani
Evet arkadaşlar, umarız kilometre cimrisi S iki bin videomuzda beğenmişsinizdir. Bu tip içeriklerimiz de aynen devam edecek. O yüzden takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
görüşmek üzere.
Bay bay.
Herkese iyi seyirler.